Galatasaray için sezonun belki de en kritik maçları diyebiliriz. İçeride oynayacak Kasımpaşa ve Trabzonspor maçları.
Evet.
İki maç.
Şimdi yeni hoca geldi, Domenec. İlk maç üzerinden tabii ki çok böyle eleştirme taraftarı değilim ama şimdi takımı tanıyacak, alışma süreci diyecekler ama iki bir öndeyken <clears throat> Halil'in oyundan çıkması ki Halil çıkabilir. Beklenilen performansı göstermiyor. Aytaç'ın oyuna girmesinde demek ki takımı tanıyor derim yani. Şimdi biliyorsun Aytaç Galatasaray'a geldiğinden beri performansı çok böyle beğenilen bir oyuncu olmadı ki oynadığında yani şimdi o düşünceyi gösteren bir teknik direktöre bir şeyler söylenilmiş takımla ilgili, bilgiler verilmiş ya da hoca üç günde Galatasaray'ın bütün maçlarını izledi.
Takımı tanıyor derken ironi yaparak söylüyorsunuz orada yani.
Aytaç'tan o dönem için fayda sağlayabileceğini düşünmüş diyorum. Normalde üç tane idmana çıkıyorsun.
E, istatistik, ama istatistiklere baksa zaten Aytaç'ın çok oynamadığını görür.
Peki şunu
Yani işte o değişiklik mesela bana biraz tuhaf geldi.
şunu çözümleyebilmiş mi Nihat?
Hem de öndeyken.
D- e, şöyle bir Galatasaray orta sahası düşünsenize. Aytaç, Taylan, Berkan, Cicaldau. Bana ön taraftaki oyunculara ne kadar konfor sağlar?
Hocam işte o değişiklikle rakibe oyun gücünü sana veriyorum imkanını verdi.
Avans verdi. Verdi.
Senin de rakibinde Diouf varsa, Saba varsa, Kamara varsa ve Ribeiro varsa topu da verirsen onlara o hakimiyeti sana üç tane gol atıyorlar.
Maestro. Oynar.
Ama dediğim gibi Galatasaray o ikiyi bulsaydı bambaşka bir şeyler ve maçın gidişatı da çok değişebilirdi yani. Bu arada Galatasaray'da da takdir edilesi bir oyuncu var. Bu sene de çok takdir ettim, yine Kerem. Hareketli topta çatala bırakıyordu, çalım atıyordu. Kalecinin sağına bırakıp gol atıyordu.
Bir de free kick ekledi.
Frikikten duran toptan da atmış olduğu gol muhteşem. Bu kadar formsuz oyuncuların olduğu, bu kadar kötü gidişatın olduğu Galatasaray için de inanılmaz bir kazanç derim. Çok büyük profesyonelmiş demek ki. Hedefleri zaten çok büyük olduğu belli. İnşallah da zaten ben Avrupa'ya gideceğini düşünüyorum bir gün geldiğinde. Tabii öncelikle burada Galatasaray adına kupalar kazandırmalı, o performansı göstermeli. <clears throat> Ama Kerem'i de bu anlamda takdir etmek lazım. Etrafındaki formda oyuncu sayısı çok azken bunları yapan bir Kerem, formda oyuncularla birlikte çok daha fazlasını yapabileceğini ben düşünüyorum yani.
Yani ben Kerem'in e, maksimum bir önümüzdeki sezonda Galatasaray'da kalıp ondan sonra mutlaka bir e, değişim, bir kariyer planlaması, bir, yani bir sene daha oynayacak Galatasaray'da.
Ama oynaması lazım değil mi? Biraz daha oynaması lazım bence.
Hatta e, Adana Demirspor'dan Yunus'un da dönmesiyle birlikte ikisinin birlikteliğinde Galatasaray çok daha farklı bir kurguyla oynayabilirsiniz.
Verecekleri var daha.
Yani iki tane birbirine yakın özellikleri olan geniş alan oyuncular ikisi de. Yunus'un biraz daha, hocam sen daha iyi biliyorsun, birebir de adam eksiltme özelliği.
Ama işte hocam işte orada acaba sıkıntı gene yaşar mı Galatasaray gene?
Ama işte o zaman tabii ama dönsün ama yetmez.
Yunus evet dönsün, evet gelsin ama
Neden yetmez? Çünkü senin problemin dar alan. Senin problemin yaslanan, kapanan takımlara karşı matkabın yok. Matkabın var, duvara itiyorsun, elmas ucun yok ki dersin.
evet.
Boşuna dönüyor matkap orada. Delemiyorsun, savunmayı delemiyorsun. Onun için
Ön alan oyuncularının biraz daha şimdi.
aklı, oyun aklı lazım sana. Senin bu oyun aklın asla Berkan değil, Taylan değil, Cicaldau değil, Morutan olmadı. Aytaç olamaz. E o zaman birilerini bulman lazım.
Bir lider lazım oyunu yönlendiren.
Şimdi Kasımpaşa, Kasımpaşa
Bir dakika hocam, şimdi şu söylediğiniz de önemli.
Lütfen.
Ee, Bir daha sayın kimler olmaz dediniz.
Aytaç, Berkan, Taylan, Yunus, Kerem bunlarla takımlara bir de Morutan dedim, Cicaldau dedim.
Evet. Bir de Morutan dediniz.
Bunlarla
Cicaldau, Morutan, Aytaç zaten sezon başında transfer edilen isimler.
demek ki yanlış.
Yani o zaman kadronun kurulumunda da zaten çok ciddi bir hata var.
E zaten e, kadronun kurulumundaki hatalar bazı koltukların sallanmasına veya boş kalmasına sebebiyet verdi. Ama şu var, kadro kurulumunda herkes hata yapabilir. Yanılabilirsiniz. Her transfer döneminde yüzde yüz isabet oranı hayal olur.
Yok yok kesin.
Bir de hocam oyuncunun geçmişini satın alıyorsun.
Ya
Yani ilk geldiğinde Cicaldau'ya kimse kötü diyemez.
diyemez.
Morutan'a kötü diyemez.
hala hala
Diyemez.
Ama ben Cicaldau'nun Covid'e yakalanana kadarki performansının transferler içinde en yararlı oyuncu olduğunu düşünüyorum.
denmemeli bence zaten. Tabii.
Ama Covid'den sonra onda da ister istemez bir düşüş var yani.
Kesinlikle. Ya bu tabii bu oyuncuları bu oyuncuları Galatasaray'a getiren bir veya iki sezon önceki performanslarıdır.
O döneme kadar iyiydi, istikrarlıydı. Tabii. Geçmişi.
Onlara para verirsin ama parayı verdim, bende de onu oynayacak. Böyle bir garanti yok. Transferin içindeki risk budur. Ama şu var.
Başka camia, hedef farklı.
E, camialarımızda beklenti yok. Tabii ki Morutan'ın, Cicaldau'nun sahip olduğu yeteneklere bakarsanız Galatasaray'da kalmalılar. Ama Galatasaray'ın oyun planında bekle, taraftarın beklentisi, spor severlerin beklentisi başka tarzda oyuncu ihtiyacı var. Cicaldau, Morutan evet ama e, üretimde yani
Hocam üretimde Galatas- Galatasaray'ın üretimde ciddi anlamda problemleri var.
kesinlikle, kesin yani kesicilerde yok.
Şimdi orta saha, orta saha rotasyonu şu an Galatasaray'ın Cicaldau, Berkan, Taylan. Yedekleri de Aytaç, Atalay. Hatta e, ben Morutan'ı orada da saymıyorum çünkü hep Morutan kenarda
Kanat, kanat
Kenarda oynar.
oynatılmış bir oyuncu biliyorsun.
oynadı.
Evet doğru.
Yani aslında çok büyük problemleri var Galatasaray'ın hem iki sekizinde sekiz on pozisyonunda hem de altı oynayacak pozisyonda ciddi anlamda sıkıntıları var. Ben e, Nihat'a da katılıyorum, her zaman da söylüyorum. Cicaldau bu senenin iyi transferlerinden bir tanesi. Heh, e, maliyet olarak, performans olarak birbirini karşılar mı? Onu tartışabiliriz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani ama e, yetenekleri itibariyle Galatasaray'a ilk geldiği dönemde de verdikleri itibariyle bir şeyler yapabileceğini, önemli bir oyuncu olabileceğini ama yanındakileriyle beraber daha üste çıkarabilecek performansının olacağını düşünüyorum. Ama şimdi Taylan, Berkan ikilisiyle beraber Galatasaray altı sekiz sekiz oynadığı zaman Marsilya maçları, Lazio maçları, evet hep her zaman söyledik ama bakın lige geldiğimizde bu ikiliyle, bu aynı bu üçlüyle diyelim üretemediğiniz çok ortaya çıktı, bariz çıktı.
Üretemiyorsun.
Galatasaray'ın orta saha oyuncularında da ciddi anlamda kalite eksikliğinden bahsedebiliriz. Rahatlıkla bahsedebiliriz. Peki tamam.
Kaleci probleminden bahsedebiliriz.
Şimdi aynen şimdi hocam oraya döneceğim.
Muslera da konuştu evet sezon sonuyla ilgili.
Şimdi gol, gol tabii bunlardan gol bekler miyiz? Evet bekleriz ama kaç tane gol beklersiniz bu oyunculardan yaratıcılık anlamında?
Bir sezon boyunca birer ikişer tane, üçer tane.
Üç tane, beş tane gibi. Şimdi Galatasaray'ın ön grup oyuncularına bence konu, konuşmamız lazım. Şimdi ön grup oyuncularından da bir de gençleştirilmiş bir Galatasaray'dan bahsediyorsak yirmi birler, yirmi ikiler, yirmi üç yaşındaki oyuncu grubundan bahsettik hep bu sene bütün transferlerden. Nelson'un, Marcao'nun, Sacha Boey'un, Cicaldau'nun, Morutan'ın, Berkant'ın, Halil'in, Kerem'in.
Halil'in,
Şimdi bu kadar gençleştirmede işte ben o yüzden bu gençleştirme operasyonunun yanlarına eklenebilecek üç dört tane kaliteli, tabiri caizse baba oyunculardan eksik olduğunu düşünüyorum. Kimdi o babalar peki? Kimdi o babalar? Takımın babaları aslında Babel'di. Takımın babaları Arda Turan'dı.
Feghouli.
Arda'ydı. Feghouli.
Feghouli'ydi.
Tabii.
Şimdi bunların aslında işte bunlar devreye giremedi.
Niye gelemedi bu oyuncular? Niye?
Bunlar devre artı tabii bunları artı da şunu da bunlara artı Diagne ve Mustafa'nın performans eksikliğinde düşünürsek bakın saydığım
Sakatlık Arda.
Marcao'nun sekiz maçlık cezası.
oyuncular saydığım oyuncular iki kenar oyuncuları ve forvet oyuncuları ve tabii seni kaleye tabii seni kaleye götürecek evet.
Hocam beş iyi olsa değil mi? Bu beş iyi.
oyuncular bunlar. Bu performans eksiklikleri aslında Galatasaray'ın esas ana problemi.
Hocam aslında geçen seneki Galatasaray'ı sayıyorsunuz. Geçen sene gol farkıyla şampiyonluğu kaçırdığını konuştuğumuz Galatasaray'da Babel oynadı.
Tabii.
Arda gene yoktu. Zaman zaman vardı.
Onyekuru geçen akşam konuştuk.
Feghouli oynadı. Feghouli oynadı. Doğru, Onyekuru vardı.
Onyekuru'nun müthiş bir geldiğinde ilk beş altı maçı Onyekuru ve Mustafa Muhammed performanslarını aldı
Kanat oyuncusu olarak. Aynen öyle.
Çok etki yarattılar o dönemde.
Galatasaray biliyorsunuz yani.
Ya çok bambaşka bir takım yoktu aslında.
Hocam.
Bu
Şimdi bak
Hocam hemen
sene daha fazla eklendi o takım olarak.
Ama skor yapan, kazanan bir takım vardı.
ekleyin, ekleyin özetini şöyle söylemeliyiz. Bakın bu grup oyuncular eğer baba dediğimiz oyuncularda bu performans eksikliği yaşıyorsanız arkaya dönüp orta saha oyuncularının da yaratıcılık problemi olduğunu düşünüyorsanız e, ciddi anlamda problem yaşıyor Galatasaray. Bunlara artı e, e, Muslera'nın da sakatlanışı, yani Markan'ın uzun süre cezası, Sacha Boey'un uzun süre olmayışı, Omar zaten dediğin gibi belki de bu takımın en iyi beki.
Marcao'nun cezası, Sasha, Omar'ın kayıp,
Yani Omar kalitesini her zaman aradı zaten de Sacha Boey bence yirmi yirmi bir yaşındaki bir oyuncunun ilk etaptaki verdiği performans müthişti. O da tabii ki mesela dün de
uzun sakatlık.
sakatlık yaşadı.
sakatlık yaşadı. Dün de mesela ikinci yarı itibariyle fizik olarak düştü ve e, defansif anlamda Galatasaray müthiş e, zafiyet yaşadı.
Zafiyet yaşadı.
E, Arnold'un da zafiyet yaşadığını çok iyi biliyoruz defansif anlamda. İki kenar bekinizin aslında defansif anlamda defoları ortaya çıktı. O yüzden de belki düne geçersek, Hatay maçını da inersek oraya bir üçüncü stoper gibi Aytaç'ı aldı. Hani üçlü aslında onlarla beraber beşli bir savunma bloğunu kurmak istedi. Çünkü her atılan uzun top Galatasaray'a zarar vermeye başlamıştı. Aslında orada o üçlü oynamanın şeyi beşlidir biliyorsunuz.
Tabii.
Onları da alırsınız.
Çünkü Alpas, Alparslan'la Marcao arkalara top istemez yani.
Aslında defansif bir oyuna geçmek istedi hoca ama Sacha Boey ve Van Aanholt'un o geniş alanda, geniş kanatlarda yakalandıktan bütün yediği gollerde aslında geniş alanda yakalandı mesela.
Tabii.
İki bekinin de çok açıklara gidişiyle beraber Galatasaray o maçı da öyle kaybetti.
Saba da çok sever geniş alanı.
Özet, velhasılı kelam Galatasaray'ın ciddi anlamda hemen acil transfere ihtiyacı var. Ve Mustafa Muhammed'in, Feghouli'nin de e, Afrika Kupası'nda olduğunu düşünürsek, tabii, tabii Muslera da dönemiyor.
Erken dönmelerine ihtiyacı var.
Şubat ayının
Bir de hemen
Birkaç ayı da olduğu konuşuluyor.
sonu deniyor Muslera için.
hemen hocam isimler say diye bir ek yapmak istiyorum. Şimdi gündem çok yoğun, maç trafiği çok, belki kaçırmış olabilirim. Siz de beni bilgilendirirseniz sevinirim ya da arkadaşlar yardımcı olursa.
Tamam.
Bu maçta Arda, Babel ve Luyindama kadroda yoktu.
Hoca tercihi.
Bu da enteresan bak.
Şimdi e,
Arda biliyorsunuz bir fedakarlık yaptı, sakatlıktan döndü, oyuna girdi.
Oynadı.
Babel'i sordum.
Evet.
Hazır olmadığı belli ama heh, bir bilgim varsa hocam.
Nihat Babel'i sordum.
Siz, ya bu çok enteresan bir durum.
Evet, evet. Sakatlıkla ilgili bir...
Yönetimin kararı mı?
Tabii.
Hocanın karar verdiğini ben düşünmüyorum şahsen, yeni gelen bir hocanın.
Ben de sordum. Babel'i öğrenmek istedim çünkü.
Kritik isimler çünkü.
Ba- Babel'in e, Babel problemliymiş.
Kritik isimler yani.
Yani sakatlığı varmış.
Heh, tamam.
Luyindama da gitti gidiyor
Heh,
Transferi var.
Transfer.
bir açıklama yapılmadı çünkü bu konuyla ilgili.
transferi var. Aynen öyle.
Arda
Arda'nın da zaten geçmişten gelen bir sakatlığı ve hazır olmayışı ve hazır olmayışından da kaynaklanan bir problemi var.
oyuna girdi gerçi.
O yüzden kadroda yoktu. Ama genel olarak hani Babel'i çok ben merak ediyordum. Arda'nın olmayacağını tahmin edebiliyordum. Luyindama'yı da az çok biliyordum ayrılma durumunu ama Babel'in e, sakatlıkla ilgili bir problemi olduğunu öğrendim.
Peki. İlhan Palut Hatayspor'dan beri ofansif futboluyla ön plana çıkan. Özel, şimdi bazen bunu siz futbol insanları ya ofansif olmaz, defansif olmaz insanlar söylüyorlar. Böyle de yanlış da yapmayalım ama e, hücum zenginliği çok olan yönüyle ön plana çıkan bir teknik adam. Çağdaş Atan vardı, şu anda görev yapmıyor bir yerde. E, aklıma şu anda bu isimler geldi.
Gelen isimler. Son dönemlerin pik yapmış hocaları.
Son dönemlerin yükselen değerleri ve oynattıkları futbolun da aslında bir klasik Anadolu takımının dışında olan oyuncu, e, teknik adamlar.
Evet, evet.
Genelde çünkü yıllarca nasıl görüyorduk işte biraz daha kapanan Anadolu takımları, bir iki tane iyi
Kabul kabul gören bir oyunları var. Evet, evet.
O devir geçti artık.
oyuncusuyla birlikte, evet o devir geçti. Mesela bu isimler e, takımlarımızın aklına gelmiyor. Ha, gelmemeli mi? Yoksa gelmemesi biraz garipsiyor musunuz siz de bilmiyorum.
Yani bence gelmeli.
Mesela
Gelecek zamanlar gelecek.
İyi o gelir yani gelir.
Okan Hoca var tabii ki,
E, tabii ki.
Zamanı gelince gelir.
unutmayalım, şampiyonluk yaşadı. O bir ailede bir problemi vardı, özel bir durumu vardı.
Özel bir durumundan dolayı görev yapmıyor.
Ne, yani gelecek derken şimdi Domenec ismi geliyor ya mesela, bunu demek istiyorum. Domenec ismi ge- gelebiliyorsa Galatasaray'a, gidişi, Fatih Hoca'nın gidişi, bunlar ayrı tartışma konuları ama ya Domenec ismi aklımıza geliyorsa, Galatasaray Kulübü'nün aklı geliyorsa,
Çok iyi anlıyorum. Neden burnumuzun ucundakiler gelmiyor diyorsun?
Ya Özgür, şimdi tabii ki şunu da
Pinheiro ismi aklımıza geliyorsa
Pinheiro ismi geliyorsa, evet.
ama şunu şurada bir gerçekçi olalım. Yani şimdi Galatasaray'ı çalıştırmak, Fenerbahçe'yi, Beş,
Ha, mümkün olmadığını düşünüp bu, bu tarafını da konuşabiliriz. Neden
Tabii tabii.
Beşiktaş'ı Beşiktaş'ı çalıştırmak, yani şimdi üç büyükleri çalıştırmakla diğer Anadolu takımları çalıştırmak farklı.
böyle bir şey varsa. Hı hı.
Yani oradaki oyun çok farklı.
çok hem
Şimdi mesela Erol Hoca da yaşadı bu, bu sıkıntıyı. Erol Hoca da son derece başarılıydı biliyorsunuz. Ama Fenerbahçe'de puan almasına rağmen, yani öyle çok da hani aşağılara inmemesine rağmen hep böyle bir soru işaretleriyle yaşandı. Şimdi oradaki baskı, buradaki oyun, buradaki beklenti, buradaki hem yönetim hem taraftar hem medya, yani başka bir eleştiriye de tabi tutuluyorsunuz. Yani burada yönetim olarak da çok, yönetsel olarak da çok iyi, çok güçlü olmanız lazım. O yüzden de oraya gelirken biraz daha böyle ayakları sağlam gelmeniz lazım. Oyun oyunun tam oturması lazım kafanızda. Yani o tecrübeyi de edinmeniz lazım. O dediğin, saydığın isimler o ya uyuyor uyumuyor.
Domenec o kriterlere uyuyor mu?
Yani sekiz on sene Pep Guardiola'nın arkasında çalışmak, Barcelona'da çalışmak, background'una baktığınız zaman Bayern Münih'te çalışmak, City'de çalışmak, öyle veya böyle. Tabii ki yani ne olursa olsun yanınızdaki insandan bu kadar uzun süreli çalışıyorsanız ve şu an dünya futbolunda bir numaralı e, teknik direktör diyorsanız mutlaka bir e, donanımınız vardır.
donanım var.
E, birinci adamlığı da var. Hani hak eder hak etmez orada değilim ama doğrudur, yanlıştır onu da söylemiyorum.
E, Önder Hoca alt yaş grubundan geldi.
Yani şimdi mesela Ender Hoca'yı kabul ettiler. Şimdi mesela İsmail Kartal değil mi? Yani o da bünyeden yetişme.
Evet.
Ee, Önder Hoca bünyeden yetişme. Bir de büyük takımlarda biraz gelmek için de bu kriterler de aranıyor bazen. Ama bu diğer saydığın isimler, onlar da bence eğer böyle bu performansları da devam edebilir, edebilirlerse de e, mutlaka e, o, o kapılarda onlara açılacaktır diye düşünüyorum.
Özgür, büyük tekim, büyük takım teknik direktörlüğü olunca profil birazcık değişiyor. Hangi anlamda? Ben mesela şunu söylerim. yüzde otuzu sahanın içi, yüzde yetmişi sahanın dışı derim. Bunun içine iletişim girer. Başkanla, yönetimle olan ilişkiler, taraftarla olan ilişkiler, basınla olan ilişkiler, oyuncularla olan ilişkiler.
Medyayla.
Yani bu bambaşka bir tecrübe ister. Sistemin olabilir. Evet, saydığın hocalar gittiği takımlarda da istediği oyun sistemini oturtan kadro mühendisliği yapıyorlar. Biz <clears throat> Ömer Hoca diyoruz ama Ömer Hoca'nın yanında orada Gökhan Zan'ın olması, Gökhan Hoca'nın olması, bir ekip var.
Ekip işi.
Başkan ve yönetiminin de desteği var. Orada güzel bir kadro mühendisliği yapıyorlar. Dediğin gibi en golcü oyuncusu Boupendza gidiyor, onun yerine gidiyor, buluyor. Mesela Sabah'ı getiriyor, ondan da performans alıyor. Ama işte büyük takımdaki iş yüzde yetmiş saha dışı ve iletişimden geçtiğini düşünüyorum. Çünkü burada konuştuğum bir kelime Günlerce konuşulabiliyor yanlışıyla, doğrusuyla. Şimdi Domenec üzerinden de, Domenec'in de şöyle bir şansı yok.
Sadece Domenec demek doğru olmaz tabii yani. Genel anlamda söylüyorum.
Hani şimdi Domenec'in geçmişine kimse bir şey diyemez. Yani Guardiola'nın yanında birinin bulunması kolay bir şey değil. yirmi dört saat futbolla yatıp kalkan, ufacık detayları kontrol eden bir teknik direktörün yanında bu kadar sene çalışıyorsan sen güvenilir, futbol aklı olan bir teknik direktörsün ki oradasındır derim.
Mourinho'nun yanından çıkan iki yardımcıyı söyleyeyim. Andre Villas-Boas, ee, bir de ee, şey Leicester'ın e, Leicester'a çalıştıran isim, e, Liverpool'da çalıştı.
Şimdi neler yaptı sonra?
Brendan Rodgers.
Yani şimdi boşu boşuna bu üst düzey teknik direktörlerin yanında yardımcı da olamazsın yani ve olabilirsin belki bir sene ama bir yedi sekiz sene berabersen senin bir futbol aklın vardır derim. E, Torrent'in de şöyle şansı olur Türkiye'ye geldiğinde, fazla Türkçe öğrenmesin bence. Kamuoyunu çok takip etmezse, öyle de bir rahatlıkla işine konsantre olursa istediklerini yapabilir. Ama bu kadroyla zor yapacak gibi gözüküyor. Hani buradan anlatmak istediğim, bir takım teknik direktörün kriteri çok farklı ya. Saha dışı olay. Yani bu konuda yıllardır futbolun içinde olması, işte Mustafa Hoca'nın, Fatih Hoca'nın, Şenol Hoca'nın buralardan geçtiğini düşünüyorum ben.
Ama şimdi e, ama
İletişimi çok önemli yani.
Sadece saha içini organize değil,
şimdi eğer iletişimse
Evet.
saha dışında organize. Ben onun için teknik direktör bir organizatör olmalı
şimdi
Evet.
diyorum.
şimdi burada hem evet hem hayır diyeceğim. E, hayır kısmını Torrent'ten yine geleceğim. Guardiola'nın yanında çalışmak önemli. Önemli bir kriter. Mourinho örneğini de ben verdim. Andres Villas-Boas gibi, Brendan Rodgers gibi isimlerde. Fakat e, orada aslında sizin bu söylediğiniz baskıyı idare eden sonuçta Guardiola. Yani Domenec Torrent bu baskıyla ilgili hiçbir şey belki de görmedi.
Tabii lider o.
Hissetmedi bile.
Çünkü Alman, Almanca öğrenip Bayern Münih'te Almanca basın toplantısı yapan bir tek tek adamdan bahsediyoruz. Bir yıl içerisinde Almanca basın toplantısı yapacak seviyeye gelen bir tek tek adamdan bahsediyoruz.
Evet.
E, Cruyff'le birlikte çalışmış bir teknik adamdan bahsediyoruz. Barcelona'nın en iyi zamanında orta sahada yer almış bir kaptandan bahsediyoruz. Ee, özel bir antrenörden bahsediyoruz. Yani o yüzden hani Guardiola'nın yanında olması futbol anlamında çok şey öğrendiğini, ondan feyz aldığını gösterir ama sizin söylediğiniz o baskı kısmını, büyük takımı idare etmekteki kısmını aldığını gösterir mi? Soru işareti. Ondan sonraki örneklerde de oralarda da
Bu, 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 bu
Sahne
eksik var.
görülecek. Yani bu, bunu bilemeyiz.
arkasında başarılı olabilirsin ama
Bunu kimse öngöremez. Bunu bilemez. Bu görülecek yani. Şimdi bundan sonraki hamleleriyle görülecek. E, şimdi öyle bir ortama geldi ki e, şey, çok karışık yani, camianın içi karışık. E, taraftar nasıl bir tepki verecek? Mesela bu Kasımpaşa az önce konuşuyorduk.
oyuncular formsuz.
Hı hı. Giremedim belki ama şimdi ben mesela şeyi çok merak ediyorum. Stad atmosferi nasıl olacak?
Ben çok farklı olacak diye düşünüyorum Ayhan Hocam.
Yani
Giresun maçını gördük işte, beraber izledik.
yani işte
Giresun maçında öyleysek e, Fatih Hoca'nın ayrılığı ve ayrılığından sonra yaşanan süreç yakından hepimiz takip ediyoruz işimiz gereği. O yani olayın boyutları Nihat Hoca geliyor, hocam gördün mü bak böyle olmuş diyor. Sen geliyorsun, Özgür geliyor, yukarıda çocuklar geliyor. Hani bırak gün geçmeyi, saat geçmiyor ki farklı farklı yerlere gitti iş.
Evet.
Bunun, bunun bence ayyuka çıkan kısmı stattır.
Şimdi
Hocam böyle bir zamanda
Taraftar orada gösterir tepkiyi.
Hocam işte böyle bir anda da başarılı, başarıyı yakalamak çok zordur.
Giresunspor
Çok zor, çok zor.
Biliyorsun camialar birleştiği zaman, taraftar birleştiği zaman o, o başarı bir bütünlük arz eder. Yani tek başına öyle oyuncu çıksın, başarılı olsun ya da bir hoca gelsin, her şeyi düzenlesin. Öyle bir şey yok.
öyle bir şey yok.
Bütün baştan aşağı e, bir organizasyon işi
Şimdi Özgür
İtirazımı söyleyemedim yalnız.
yani.
Diğer taraftaki itirazımı da söyleyeyim. Diğer taraftaki itirazım da bazı seyircilerimizin, belki de daha gençlerin bir serzenişi. Ya hep diyorsunuz, hep konuşuyoruz burada. Az önce sizin de söylediğiniz gibi ben de zaman zaman bunu söylüyorum. Siz de onu söylediniz. İletişim, camiayı kontrol etmek, yön verebilmek.
organize etmek.
Ama bu işin e, büyük bir kısmı bu olmamalı da diyenler de var.
Ama arabesk yaşayan bir toplumsan
Yok yok yani ben
Bak biz
öyle oluyor.
öyle, yani bu önemli bir şey demiyorum.
bu işin içindeki bitir.
Bir şey bitireyim. bitireyim.
Tamam.
Ee, bunu İngiltere Premier Ligi de böyle. Yani Conte'yi aldığı zaman Conte'nin de bir e, hareketi, bir havası, oyuncuya yaklaşımı, saha kenarında bir duruşu var.
Karizması.
Bir felsefesi var.
Mourinho bu yüzden yıllarca çalıştı. Ee, bir tiyatrosu var, bir oyunu var yani aslında bahsettiğimiz şey birazcık da bu.
Çok güzel, evet.
Bu bir, bu bir oyun yani sonuçta.
Görsel.
Belki yan tarafta oyuncuyu hareketlendirmesi, basın toplantısı, bir basın mensubuna kızması veyahut da e, geri adım atması, her şey bu oyunun içerisinde.
Terk etmesi
E, Guardiola'nın böyle bir oyunu var, felsefesine girmiş bir isim. Sarri'nin böyle bir oyunu var.
var, var.
Premier Lig bu antrenörleri içine alıyor. Jürgen Klopp boşuna mı geldi? Gözlükleriyle, şapkasıyla, duruşuyla, Liverpool'un kendi geçmişiyle örtüşen bir teknik adam olarak geldi.
Sevinciyle.
Bunları zaten kimse yadsıyamaz. Bu oyunun içerisinde bu resim her zaman var. Ama bu antrenörleri ayıran bir taraf da hepsinin de belirli bir oyunu olması.
Evet.
Bu antrenör gelirse bunu oynatır, bunu oynatacağını biliyoruz. Biri pas oyunu, biri geçiş oyunu, öbürü üçlü orta sahayı iyi oynar, öbürü üçlü savunma yapar. Biz kendi teknik adam seçimimizde bu iletişimi hep ön plana koyuyoruz. Büyük isimlerimizin de teknik adamlarımıza dahil olmak üzere ne oynattığıyla ilgili hiçbir bilgi yok ortada. Domenec Torrent de dahil.
Özgür, bu bir paket. Bak bu bir paket.
Domenec Torrent eğer Guardiola'nın yanından geliyorsa, Guardiola'nın yanından geliyorsa ve topu hakim olmakla alakalı bir ünle geliyorsa Galatasaray şu anda o durumda mı?
Yanlış anlaşılmayalım.
Hakim olacak bir durum takım değil topa çok fazla.
Bak bizim söylediğimizden, bizim söylediğimizden hocanın iletişimi iyi, basınla çok samimi, başkanla samimi, oyuncuyla samimi, başarılı oldu lafı çıkmamalı.
Hani seçim kriteri de bir şey oluyor yani. Hı hı.
Bu sadece önemli kriterlerden biri. Başarıda yüz tane kriter vardır. Ama pay farklıdır. Sen sahanın içinde bir kere, şimdi Domenec değil mi?
Nasıl oynar normalde Guardiola denilince? Kalecisinin ayağı temiz olacak. İki stoper açılacak, geriden oynayacak. Orta sahadaki gelecek. Taylan gelecek, arkası dönük oynamayı bilecek. Öne doğru, değil mi? O oyunu akışkanlık sağlayacak. Topu kaptırdığında hemen iki üç saniyede geri kazanacak. Hoca bunu ister de kadro bakalım müsait mi? Bak başka bir detay giriyor. Ona göre oyuncu profili. Senin şimdi iki tane, hani bizim eskilerden söylerdi, kazma stoperin olacak. Hadi sen Guardiola ile geriden çık bakayım o iki stoperle. Olmaz. Hani biz bunu anlatmaya çalışıyoruz. Çok detay var ama bazı detaylar önemli. İletişim de bunlardan biri. Tabii ki oyun bilgisi, oyunun içindeki dokunuş. Bence teknik direktörün teknik direktör olduğu yer hakem düdüğü çaldıktan sonra beklenmedik olaylar karşısında verdiği reaksiyondur. Maçtan önce çünkü sen kafanda maçı yaşarsın. Rakipte bu oyuncu değişikliği olacak. Benim takımımda bu kötü oynayabilir, onu değiştiririm, yedekten bunu alırım dersin. Ama beklenmediğin anda verdiğin reaksiyon sana farklılık yaratır.
sekiz kişi kaldı, ne yapacağız?
Guardiola o yüzden Guardiola'dır. Ufacık detaylarda anında reaksiyon verip rakibe göre sistem değişikliği. Çünkü ben İspanya'da kursa gittiğimde Mikel Arteta yardımcısı bize sunum yaptı. Chelsea ile oynuyorlar. Jorginho orta saha oynuyor hocam.
Arsenal'de şimdi.
Jorginho'nun rakip sahada mevkisini boşaltıp, hani o altı numara pozisyonu boşaltıp önde bastığını oyunculara gösteriyor. İdmanda çalışıyor. Sana diyor, sen buraya gireceksin diyor. Bak sunumu böyle yapıyor. İzliyorum, idmanda yapıyor. Gitti maçta sana oraya girdi, gol attı. Bak bunlar ufacık detay mesela ama başarıyı getiriyor işte. Ve sahanın içinde o anlık reaksiyon çok önemli. Mesela Sergen Hoca'da bu var. Sergen Hoca'yı da Beşiktaş'ta başarı kılan buydu.
on üç kişiyle şampiyon yapan dedi.
Bence oydu. Oyunu iyi okuyordu. Maçın içinde iyi okuyordu.
Aslında Özgür'ün söylediği hani yardımcı antrenör şu. Evet, Torrent burada aslında tek başına çalıştırdığı dönemler, takımlar sayısı çok az.
Yok, ben aslında Torrent'ten değil de Ömer Hoca'dan falan başlayarak geldim yani.
Tabii yani ama ya yardımcıyken hep fikir veriyorsun.
İlhan Palut'tan, Ömer Hoca'dan, Çağdaş Atan'dan.
Hocam oturuyorsun, toplantı yapıyorsun. Hoca soruyor. Fikrini veriyorsun. Bence şöyle oynamalıyız, bu oynamalı. Şu eksiği var, şu var, fikir ver. Ama hüküm veren oldun mu işler çok daha farklı oluyor.
Değişiyor.
Çünkü hükümden sen suçlusun. Hükümü verdin, kararı verdin. İyisi de sana yazar, kötüsü de sana yazar.
Sorumlu. Sorumlu.
Kimse demez ki Özgür sen kararı verdin ama Özgür haklı. Fikri veren Alp'ti. Öyle demezler. Kararı Özgür verdi, Özgür suçlu veya Özgür haklı. O nedenle Torrent'in bunu Galatasaray'da nasıl aşacağı çok önemli. Vereceği kararlar, Nihat'ın dediği gibi oyuna sokacağı oyuncular. E sen Hatay'ı izledim diyorsan o zaman savunmada bu kadar büyük boşluklar ve açık veriyorsan sen Hatay'ı iyi izleyememişsin. Demek ki rakibi analiz etme kısmında Guardiola'ya fikri iyi ki sen vermemişsin bugüne kadar derim ben. Verseymişsin <laughs> yanmıştı yani gördüm.
Vermiş ama hocam.
Evet.
Hani orada analiz, hani rakip izleyip ona fikir veren taraftaydı yani.
Vermiş.
Peki.
Ama Guardiola sahanın içinde değiştirmiş çok şeyi.